olduğu bir fotoğraf ve onun mektubunun görüntüsü hemen. Bir başka hemen görüntüye geçiyor arkadaşlar. Ve hücum emri verildiği anda askerlerimizin ileri doğru atılmasının görüntüsüdür bu. Bir başka hemen belgeye geçelim arkadaşlar. Savaş esnasında dua okuyan, namaz kılan bir Osmanlı askeri ve onun istirahat anında okuduğu efendim, el defteri. Defterde Ya Allah, Ya Muhammed sözleri yazılı ve Allah'ın zafer bahşetmesi dilek ve temennileri var ve askerimiz de siperde namaz kılıyor. O anın görüntüsü bu şekilde belgeye yansıyor, evet. Hemen bir başka belgeye geçiyoruz arkadaşlar. Mustafa Kemal ve arkadaşları 19. Tümen, Arıburnu Conkbayırı Grup Komutanı Ağustos 1915 tarihinde komutanlık görevini devraldığında bulunduğu siperleri düşmana karşı en iyi tanıyan, askeri yerleştiren ve hücum emri verdiği anda ilerleme dönen başarılı bir kumandan Mustafa Kemal ve arkadaşlarının bir savaş ortamındaki fotoğrafını şu an görüyorsunuz, evet. Hemen bir başka görüntüye geçelim arkadaşlar. Değerli seyirciler, 2013 yılı Mart ayında Adana'ya Çanakkale Savaşı'nın kahraman şehitlerinin olduğu 57. Alay Sancağı getirildi. Çukurova Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde bir odada izleyenlere gösterildi. Ben de gittim üniversiteye. O Çanakkale Savaşı'nın o kahraman askerlerimizin, bütün komutan ve neferlerinin şehit düştüğü o alayımızın sancağını vitrinde bu şekilde gördüm. Ve o anda duygularım canlandı. Bir an için Çanakkale Savaşı'nı hatırladım. İsterseniz 57. Alay Sancağı'nı o gördüğüm andaki durumun filmini izleyelim. Sonra tekrar hikayemizi anlatmaya devam edelim. 57. Alay Sancağı filmi ekrana gelsin. Yavaş yavaş yaklaşıyorum. Şehit kanları rengini andıran al renk ve orta yolda Osmanlı Devleti'nin arması var. Armağanın üst tarafında padişahın tuğrası, onun El Adli adı künyesi ve hemen alt tarafında orta yerde Osman Bey'in 1299'da devleti kurarken başına taktığı sarık şeklindeki kaftanı, etrafında ordumuzun muhtelif kollarının silahları ve aşağıda Piyade Alayı 57 yazan yazı var. Ve yine simgenin aşağı taraflarında muhtelif şekiller var. Bu alay sancağının takılı olduğu direk, Conkbayırı Arıburnu Savaşları'nda hücuma kalkan ve son nefesi veren askerlerin hiç aşağı indirmemek için özenle koruduğu sancağımızdır, bayrağımızdır.
Anafartalar Grup Komutanı Mustafa Kemal Paşa ve 57. Alay Komutanı olan değerli komutanlar Hüseyin Avni Bey, Ethem Bey ve diğer komutanlar ve alt rütbeli komutanlar, yüzlerce hatta binlerce askerin o tepeden aşağı hücuma kalkarken inandıkları dava ve heyecanlara tanık olan tarihi belge şu an karşımda. Bu sancak, bu kutsal sancak, Çanakkale'yi en güzel anlatan simgedir. Ve sancağın orta yerinde bugün kullandığımız bayrağımızın şekli olan hilal ve yıldızlar var. Osmanlı gerçeğini, Çanakkale Savaşı'nı en güzel anlatan sancak şu an karşımda. Bu sancağı görmek ve o sancağın hikayesini, hatırasını, gizlenen sırlarını ve Türk ve dünya tarihindeki yerini açıklamak bizim görevimiz. Evet değerli seyirciler, 57. Alay Sancağı'nı gördüm. Bir an için bütün komutanların ve askerlerin şehit düştüğü bu olayın verdiği destan mücadelesini hatırladım. Evet, tepenin eteğinde 57. Alay ölümüne savaşıyor. Yanı başında 27. Alay ve hemen alt tarafında Kanlı Sırt Vadisi'nin doğu eteklerini tutan Adanalılar Bayırı'ndaki Adana bölgesinden giden askerler, Feke'de Sayınbeyli, Kozan, Kadirli, Osmaniye, Yumurtalık, evet Karisalı, Tarsus ve diğer yerlerden. Ölümüne bir mücadele veriliyor ve o cephe tutuluyor. İsterseniz 57. Alay ve o kahramanların verdiği mücadelenin filmini izleyelim. Bir hilal ve bir bayrak uğruna ne kadar büyük bir mücadele girdiğimizi hatırlayalım ve unutmayalım arkadaşlar. 57. Alay kahramanlarının filmi ekrana. Alay Sancağı'nın savaş filmini de izlemiş olduk arkadaşlar. Arşivimizdeki filmi hemen görelim veya belgeyi görelim. Çukurova Üniversitesi'nde gördüğüm 57. Alay Sancağı, Osmanlı'nın hatırası. Savaş bittiğinde Enver Paşa, savaşın hemen sonlarında İngilizler savaşı kaybettiklerinde başarılı olan askeri birliklere madalya töreni yapıldı. Ancak o törende 57. Alayın komutan bir neferi, yani madalya alacak bir nefer yoktu ve o madalya verilemedi. Bu görmüş olduğumuz alay sancağı koruma altına alındı ve bugüne kadar geldi. Eğer bu alay sancağı bugün neredeyse, örneğin Çanakkale'de, onu görmek ve o günleri hatırlamak lazım diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, hemen bir başka belgeye geçelim.
57. Alay Sancağı Komutanı Hüseyin Avni Bey ve diğer komutanların ortak bir albüm fotoğrafı. Yüzlerce askerin şehit düştüğü, dünya tarihinde eşi benzeri pek olmayan bir alay düşünün ki komutanından neferine kadar hemen hemen tamamına yakını şehit. Onların ortak fotoğrafı. Ağustos ayı ortalarında Hüseyin Avni Bey tıraş olurken yanına bir obüs mermisi düştü ve şehit oldu. En yukarıda ortadaki komutanımızın adı Hüseyin Avni Bey'dir. Şehit komutanların ortak bir fotoğrafı evet bu şekilde yansımış albüm görüntüsüne. Hemen değişelim arkadaşlarım. Aynı albümdeki görmüş olduğumuz bir teğmen asker. Kendisi Türkçe öğretmeni Ethem Bey. Savaş günlerinde hatıralarını yazmış. Bir ağacın altına oturup kağıt ve kalemi eline aldığında diyor ki, anneciğim, kulaklarım çınlıyor, kuş sesleri duyuyorum. Çobanlardan süt aldım, kaynattım ve içtim. Anne, uzaklardan gelen sesler benim düğün yerim olur. 57. Alayda görev yapan Ethem ismindeki bu Türkçe öğretmeninin bu mektubu son mektubu oldu. Hücuma kalktığı anda kurşun ve bomba sesleri evet onun son anı oldu. Düğüne gider gibi şehit olmak için hücuma kalkan bir Osmanlı neferi, teğmen, Türkçe öğretmeni Ethem Bey'in 57. Alay Şehitleri albümündeki dalgın görüntüsü bu şekilde kayda alındı. Evet, hemen bir başka görüntüye geçiyoruz. Savaş sonlarında, yani 1915 yılı Ekim-Kasım aylarında İngilizlerin savaşı kaybetmesi anlaşıldığında hayatta kalan komutan ve askerlere, onların alaylarına madalya veriliyor. Bu fotoğrafta 57. Alay komutan ve neferlerine Enver Paşa sitayişle madalya veriyor, ancak 57. Alay komutan veya da neferlerine madalya verilemiyor. Çünkü hayatta olan bir komutan ve asker yok. O anın fotoğrafı evet karşımıza yansıyor. Hemen değişelim arkadaşlarım bunu. Bugün Kanlı Sırt'taki muhteşem mücadelenin en güzel, anlamlı fotoğrafı. Avustralya'ya bağlı Tazmanya arşivinde bulundu. Kanlı Sırt'ta şehit düşen Osmanlı askerlerinin şehit olduğu andaki görüntüleri. Kanları sıcak ve toprağı ıslatıyor. Onların görüntüsüdür bu. Hemen bir başka belgeye geçiyoruz arkadaşlar. Savaş bittiğinde, Anzak güçleri veya düşman çekildiğinde Kanlı Sırt'a bir anıt yapıldı.
Osmanlı askerlerinin zaferini anlatan bir anıt. O anıtın şu an resmi görüyorsunuz. Yapılış tarihi 1916. Hemen bir başka belgeye geçiyoruz. Mustafa Kemal savaşın sonlarında bir anıt yapılmıştı. Kireçtepe'ye geldi, bu fotoğrafı çektirdi. Hemen bir başka belgeye geçiyoruz arkadaşlar. Savaşın yapıldığı coğrafyanın belgesi. Bir harita. Harita üzerindeki kırmızı renkli yerler Osmanlı siperleri, mavi renkli yerler düşman siperleri. Göğüs göğüse zaman zaman 8 metreye kadar yakın siperler var. Ölümüne savaşlar devam ediyor. Bu haritanın orta yerinde Kanlı Sırt var. Yukarıda Kemal yeri var. Aşağıda Arıburnu var. Ve savaş ortamının en güzel haritası. Evet, görüyorsunuz karşımızda. Hemen bir başka belgeye geçiyoruz. Savaş bittiğinde on binlerce çok sayıda ölen insanın geriye kalan uzuvlarından kafatası ve kemikler. Değerli seyirciler, bu fotoğrafın eşliğinde hücuma kalkan Anzak askerlerinin hücum anındaki duygu ve düşüncesini anlatan bir film izliyoruz. Evet, Anzakların hücum filmi ekrana gelsin.
Evet, Kanlı Sırt'ta, bugün Lone Pine'ın bir Anzak anıtının olduğu yerde, tepelerde hücuma kalkan Anzakların hücuma kalkış andaki görüntüsü yansıyor, o duygu ve düşüncesi. Evet, binlerce Anzak'ın son nefesini verdiği, karşılıklı siperlerde kanlı savaşların olduğu yerin bir gerçeği, düşüncesi bu filme yansıyor. Evet, Gallipoli filminden bu filmin devamı oldukça ilginç. Onu izliyoruz arkadaşlar. Anzakların sonunu anlatan film ekrana gelsin.
Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I shall fear no evil. Thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. My cup runneth.
Your legs. Springs. Steel springs. What are they going to do? They're going to hurl me down the track. How fast can you run? Fast as a leopard. How fast are you going to run? As fast as a leopard. Then let's see you do it. Gangway! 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 Urgent message! Gangway!
Evet, hücuma kalktığı anda çıldıran ve kurşunla alnına vurup yere düşen bir Anzak askerinin o anını bu filme böyle yansıyor. Çok sayıda Anzak askeri cepheden annesi yazdığı mektupta anne veya baba bu benim savaşım değil. Ben bu cepheye ne için geliyorum itirafında bulundular. O da tabii savaşın farklı bir gerçeğiydi. Evet arkadaşlar, kalan son belgelerimizi hemen görelim. Savaşın yapıldığı yerde Adanalılar Bayır'ın yukarısındaki Kanlı Sırt'taki Osmanlı Zafer Anıtı 1919'da dinamitle havaya uçuruldu, yok edildi. Onun yerine oraya bugün bir Anzak anıtı göreceksiniz. 1920'li yılların hemen başlarında Anzaklar bizim zafer anıtımızın yerine bu anıtı diktiler. Evet, karşımızda Lone Pine Anzak anıtının görüntüsü. Hemen bir başka görüntüye geçelim. General Nuri Yamut 1934-36 yılında görev yaparken 15 bine yakın Osmanlı şehit askerinin kemiklerini toplamış ve sargı yeri şehitliğinin hemen yanı başında bir tepede şehitlik yaptırmış. Bu şehitliğin yapıldığı yerin alt zemin kısmında 15 bin şehidimizin kemikleri ve uzuvları var. Evet, o şehitliğimizin fotoğrafını şu an görüyorsunuz. Evet. Hemen bir başka görüntüye geçelim arkadaşlar. Bu tablo diyor ki Çanakkale Savaşı'nda vatanını koruyan Osmanlı askerleri şehit olmak için koşarak giderken uzak diyarlardan, Afrika'dan, Asya'dan, Yeni Zelanda'dan gelenlerin cephedeki hücum anlarının görüntüsü. Bakın, bir Avustralya ressam bunu çiziyor. Resmin sol tarafında hücuma kalktığı anda ayakta alnından vurulan ve son nefesini veren bir Anzak askeri. Bu benim savaşım değil diyen Anzakların gerçeği bu görüntüye yansıyor. Bir bu görüntü var, bir de 13 yaşında annesinin elini öperek cepheye koşan isimsiz kahramanların gerçeği vardır. Çanakkale'yi hatırlayanlar, hatırlatanlar, bu uğurda can verenler, kahramanlar, destan yazanlar, onların torunları ve gelecekte Türkiye'nin birlik ve beraber için Çanakkale ruhunu seven ve onu yaşatan insanlar. Ne mutlu onlara. Evet arkadaşlar, eğer vaktimiz varsa o baştaki şiirsel filmi izleyelim ve programa burada son verelim.
İmkan var, Mehmet'te iman. Alem görsün el mi, bey midir yaman? Alem görsün el mi, bey midir yaman? Burada son söz Türk'ün sözü olacak. Nefer şehit ordu gazi olacak. Burada son söz Türk'ün sözü olacak. Nefer şehit ordu gazi olacak. Çanakkale şahin düşmandan azdık. Çanakkale şahin düşmandan azdık. Diş ile tırnakla siperler kazdık. Diş ile tırnakla siperler kazdık. Her siperde ayrı destanlar yazdık. Her siperde ayrı destanlar yazdık. Halimiz şerefli mazi olacak. Nefer şehit ordu gazi olacak. Halimiz şerefli mazi olacak. Nefer şehit ordu gazi.